Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına Audi Q beş ile çıkıyorum. Belki arka taraftan bir hırıltı duyabilirsiniz. Çünkü şu anda üç sıfır motorlu V altı, yani altı silindirli bir Audi'nin motor sesini duyuyorsunuz. Bundan dolayı zaten dışarı fa-, dışarıyı çok fazla uzun tutmayacağım. Siz de bunu biliyorsunuz, sevmiyorsunuz hatta. O yüzden dışarıda S line'ın ve bu Q beşin detaylarını ince ince size göstereceğim. Daha sonra motoruna, yani koltuğuna oturacağız ve bu motoru sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. T R'de tek bir video olacak arkadaşlar. Çünkü üç sıfırlı Q beş hiçbir şekilde videosu yok. Hep ülkemizde iki sıfır dizel motorlarla, dört silindirli motorlarla satılmış çünkü. Bu otomobil zaten Almanya'dan gelmiş olan bir Q beş arkadaşlar. O yüzden detaylarını da sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, lafı daha fazla uzun tutmayalım. Siz lütfen halen daha kanalıma abone değilseniz bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi gelin Q beşi yakından inceleyelim. Ve karşınızda Q beş arkadaşlar. Bu otomobil ilk defa iki bin sekiz yılında üretilen, iki bin on iki yılında makyaj gören ve iki bin on yedi yılında da yeni kasası ülkemize gelmiş olan bir model. Bizim test konu olan otomobilimiz iki bin on iki model üç sıfır dizel V altı iki yüz kırk beş beygir güç üreten ve beş yüz seksen Newton metrede tork üreten bir motor. yedi ileri S-Tronic'le bir şanzımanla kombine edilmiş hali var arkadaşlar karşımıza. Gerçekten çok ciddi bir makina. Gerçekten ülkemizde görmeyi çok istediğimiz ancak o yıllarda da ithal olarak çok fazla gelmeyen bir model bu. üç sıfır motoruyla. Q beş aslına bakarsanız ilk nesli bu. Yani ülkemize ve hatta otomobil sektörüne ilk bu kasasıyla beraber girdi. Hani Q yedileri çok çok biliyoruz. Q ikileri, Q üçleri çok daha yakından tanıyoruz ama Q beş nasıl, sizlere biraz bunu bahsedeceğim. Çünkü bu otomobil Porsche'un ve birçok Audi'nin aynı platformunda üretiliyor. Premium bir platform üzerinde geliyor arkadaşlar bu. Onu da sizlere söyleyebilirim. Hatta Porsche'un Macan serisinin aynı platform olduğunu söyleyebilirim. Bakın Q üçler onlar aynı platformda gelmiyor. O detayı da sizlere aktarmış olayım. Dışarı taraftan evet S line diyoruz. Çok özel bir model. İçerisinde ve dışarısında gerçekten birçok farklı detayları var. Bunu özellikle ön taraftaki led farlarından algılayabiliyorsunuz. Yan tarafta Audi A dörtlerde de görmeye alışık olduğumuz bir jant tipi var. Bu jantı mutlaka sizler de görmüşsünüzdür. on sekiz inç ama buradan sanki on beş gibi duruyor. Çünkü çok heybetli olan bir model arkadaşlar bu. Yaklaşık bin sekiz yüz altmış kilogramlık dört bin altı yüz yirmi dokuz milimetrelik bir uzunluğa sahip. Yani şu anda günümüzde C segmenti bir Corolla ile bakın orada var. Birebir aynı uzunluğa sahip ama tabii ki S U V bir model bu ve premium S U V olarak adlandırabiliriz. iki bin sekiz yüz yedi milimetrelik bir aks mesafesi var. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. C segmenti kompakt bir sedana göre gerçekten daha uzun bir aks mesafesi. İçeri tarafta bunu detaylı bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çünkü otomobilin, e, iz mesafesi, lastik genişlikleri birbiri arasında çok büyük. İçeri tarafta bir C sedandan daha da rahat oturabiliyorsunuz.
on bir nokta altı metrelik dönüş çapı var. Bu tabii ki çoğunuzu ilgilendirir mi bilmiyorum ama offroad yapacak insanları da ilgilendirebilir. Çünkü bu araba dört çarpı dört Quattro sistemine sahip. Gerçekten hani anlatırken bile çok fazla heyecanlandığımı sizler de görebiliyorsunuzdur. sıfır nokta otuz üçlük sürtünme katsayısı sağlıyor bize bu modelin. Ee, şu an günümüzde çok çok iyi değerler değil. otuzun altına birçok model düştü ama o yıllara baktığınızda gayet iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi biraz arka tasarımından da bahsedelim. İç detaylarını zaten sizlere göstereceğim. üç sıfır motorun çalışma sesini duyuyorsunuz şu anda arkadaşlar. Arabayı ısıtmak istedim gazlamadan önce. Bakın dört, e, kapıda da anahtarsız açma var. Şöyle içeri taraflarını sizlere göstereyim. S-Line'ın detayları. Bakın bu joystick'i ayarlama butonu normal şartlarda bu kasalarda yok. Şuralarda bulunuyor. Ama bu iki bin on iki S-Line olduğu için bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel detaylar var ya. Panoramik cam tavanımız var. Renk çok garip. Siz de renge mutlaka dikkat etmişsinizdir. Şöyle arka tarafını da göstereyim size. Arka koltukların deri kalitesi falan gerçekten çok çok güzel arkadaşlar. Ve bakın burada üçüncü de, üçüncü havalandırmada hem sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz hem de, e, seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Şaft tüneli falan zaten Allah'a emanet, baya, bayağı bir büyük. Şöyle panoramik cam tavana da baktınız. Burada daha dolu olan versiyonlarında, hatta o büyük ihtimalle opsiyondur arkadaşlar. Burada koltuk ısıtmalarınız da geliyor bazı modellerde. Şimdi bagaja bakalım. Hüseyin abi sana zahmet bir açabilir miyiz bagajımızı? Elektrikli bir bagajımız var ve garipseyeceksiniz. Bakın komple kaportayla beraber geliyor. Burada bir stop çerçevesi görmüyorsunuz. Stoplar bagaj kapağıyla beraber üzerinde kalıyor yani. beş yüz kırk litrelik bagaj hacmi var. Ciddi güzel bir değer bu, onu size söyleyebilirim. Şuradan katladığınızda koltukları yatırabiliyorsunuz. altmışa kırk oranında yatabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde aşağı tarafta çok kullanışlı bir göz var. Size onu göstereceğim. Bakın burada çok rahatlıkla steplerinizi de ayarlayabildiğiniz detaylar ve bayağı saklama gözünüz bulunuyor. Şuradan avadanlık gibi, e, eşyalarını saklayabildiğiniz yerler var. İki tane tutamağımız var ve elektrikli bagaj var arkadaşlar. Ama şurası bir garibinize gitmedim. Bayağı geniş, heybetli duruyor. Arkada bahsedeceğim önemli bir detay var. Videoyu da bu kısmını çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü şu an eksi dört derece Ankara, çok ciddi bir soğuk var. Bakın buradaki detay şudur arkadaşlar. Çift çıkışı egzozumuz var. üç sıfır dizel ünit olduğunu buradan anlıyorsunuz. Bizim ülkemizdeki çift çıkış egzozların hiçbiri, e, üç sıfır dizel değil arkadaşlar. O yıllardaki Audi'lerde egzoz sayısı otomobilin motorunu gösteriyordu. Burada dediğim gibi V altı üç sıfır bir motorumuz var. Arkada led stoplarımızı gördünüz zaten. Şimdi içerisindeki detayları da artık sürüşte bahsedelim. Hadi gelin Q beşin direksiyonuna oturalım.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Audi Q beşimizin içerisindeyiz. Öncelikle bu otomobili bize temin eden Stuttgart'tan, Almanya Stuttgart'tan buraya gelen İhsan Aslan abime çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi şu an arabada. Zaten ilerleyen süreçte de otomobille ilgili birkaç, e, donanımı, yakıtını, motoruyla ilgili verileri kendisine soracağız. Ondan da geri dönüşler alacağız. Ama şimdi öncelikle şu kend-, kendime göre ayarladığım sürüş pozisyonunu arkadaşlar. Şöyle bir, e, şey fark ettim. Elektronik el freni kendiliğinden bırakmıyor. Aslında bırakması daha iyi olurdu. İhsan abi bırakmıyor bu değil mi?
Bırakmıyor.
Her seferinde kendini ayarlaman lazım.
Evet.
E, ve auto hold yok. Arkasında bir boşluk var aslında ama auto hold'u oraya koymamışlar. Ama genel anlamıyla bu ortadaki parametreden buradaki ekranın tüm detaylarını ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Joystick bunun burada bulunuyor. Çünkü bir eski kasaları ve makyajsızlarında, e, burada bulunuyor o detay ama bunun burada olması daha güzel. Tam elinizin altına oturuyor çünkü. Kol dayanağının konumlandırılması, ön taraftaki torpidonun kullanılan malzemelerin kalitesi, birleştirmeleri, çift taraflı dijital klimanız, koltuk ısıtmanız derken tabii şuradaki Quattro yazısını gördüğünüzde de gerçekten kendinizden geçiyorsunuz ama ben şu Quattro'nun biraz çalışma prensibinden sizlere bahsetmek istiyorum. Normal şartlarda altmışa kırk oranında dağılabilen bir Quattro sistemi var otomobilde ama gerektiği durumlarda yetmiş beşe yirmi beş derece olacak şekilde de aktarma yapabiliyor. Ya bu şu demek, ciddi anlamda Quattro'nun tam anlamıyla böyle tadını alabileceğiniz makinalardan birisi bu. Gerçekten üzerinde bulunduğu M N B A platformuydu yanlış hatırlamıyorsam. Alta yazarım arkadaşlar yanlışsa. O platform üzerinde üretilmiş en güçlü makinalardan birisi bu. Çünkü iki yüz kırk beş beygirlik motor, beş yüz seksen Newton metrelik tork, gerçekten çok ciddi bir ünite. Ben bunu direkt X altı ile karşılaştıracağım. Biliyorsunuz X altı videom vardı. üç yüz altı beygir üç sıfır dizel üniteydi o da. Orada altı yüz tork vardı. Şimdi teknik verilere baktığımızda sıfır yüzler hemen hemen aynı. Bu da altı buçuk saniye. Mükemmel bir veri. iki yüz yirmi beş kilometre son sürat var bu otomobilde. Bunun son sürati az. Bir sürtünme katsayısı. Çünkü X altı inanılmaz güzel bir kupe. Kupe tasarım var orada. Bunun sürtünme katsayısı sıfır otuz üçlük. Çok çok iyi değil. O yıla göre süper ama yani şu an günümüzdeki otomobillere bu şekilde premium markalara baktığınızda biraz geride kalmış gibi. Ama iki yüz kırk beş beygir güç üretmesine rağmen üç yüz altı beygirlik X altı ile hemen hemen aynı sıfır yüze sahip. Bunun olayı da şurada. Torklar hemen hemen birbirine yakın. Çünkü iki yüz kırk beygirlik bir motordan beş yüz seksen tork alıyor. Ya bu mükemmel bir veri. Bunun en büyük olayı sıfır yüzde V. Bu otomobil X altıdan tam dört yüz kilo yakın hafif. Bu bin sekiz yüz altmış kilogramlarda X altı iki bin iki yüz. Yani ciddi fark da var. Yadsınamayacak bir değer. üç yüz altmış dört yüz kilogramlık bir değer. Ama direksiyona dokunduğunuzda şu delikli deriler, yani yüz seksen üç bin kilometrede bu otomobil ama ya şu derinin kalitesine bakar mısınız abi? Adamlar yapmış diyorsunuz. Direksiyondaki şu S line yazısı, Gerçekten insanı bir mest ediyor. Aynalar transporter aynası gibi kocaman. Yani her yeri o kadar rahatlıkla görebiliyorsunuz ki bir kör açı bırakmıyor size. Onun haricinde şu torpido zaten Audi'lerde biraz kendinize dönük. Yani ne kadar çökerseniz çökün bu koltukta çok fazla şey yapamıyorsunuz. Dibe inemiyorsunuz. Yani her zaman sizi bir yukarıda tutmak istiyor ki böyle bir otomobil kullandığınızda da yukarıda oturmak istiyorsunuz açıkçası. Yani onu söyleyeyim ama buralar mesela belki telefonda görsellerde biraz küçük gelebilirse ama buralar çok kalın ve geniş arkadaşlar. Yukarı tarafta sunroof ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. İçeri tarafta söylemedim. Perde ayarlarınızı da bunun ortasından yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Komple biz perdemizi şu anda açtık ve çok ferah bir ortam bizi karşıladı. Şimdi gelelim biraz sürüş dinamiklerine. Şimdi bu otomobil konforlu bir otomobil. Kesinlikle bindiğinizde bunu detaylı bir şekilde hissediyorsunuz. Şanzımanın geçişleri kusursuz. İhsan abi, şanzımanla ilgili bir e, revizyon yaptırdın mı?
Yeni yaptırdım.
Yeni yaptırdın.
Yeni yaptırdım.
Süper. Ne, ne kadar maliyetin oldu abi? Ne kadar tuttu bize bundan?
kırk liraya mal oldu.
Süper. Ben de geçen yıl bir veri almıştım. Mekatroniği ve e, baskı balatası değişmişti.
Bak.
otuz bin liraydı geçen yıl. kırk bin lira.
kırk bin, kırk bin liraya yaptırdım.
Süper. Abi söylediğin çok güzel oldu.
Bir ay oldu aşağı yukarı.
Çünkü hep de aynı kilometrelerde oluyor. Hep aynı kilometrelerde oluyor.
Bilmiyorum. Zaten şey de, şey de söyledi aynısı. Usta da.
Usta da söyledi değil mi abi? Yani bu otomobillerde hep yüz elli bin kilometreden sonra arkadaşlar her an e, S-Tronic şanzımanın bir e, arıza çıkarma ihtimali var ama bunu yani bir kronik olarak falan algılamayın. Ömrü bu kadar. Yani siz manuel bir otomobil bildiğinizde yetmiş binde seksen binde baskı balata değiştiriyorsanız bunu da öyle düşünün. Yani aynı mantığa giriyor ama tabii ki pahalı şanzımanlar, çünkü çift kavramalı şanzımanlar. D S G prensibi D C T prensibiyle aynıdır. Onu da söyleyeyim. Şimdi az önce size gösteremedim. Konuşmaya daldık. Viraj kabiliyeti çok çok iyi. Biraz yatmayı seven bir karakteri var ama gerçekten güzel bir şekilde yol tutabiliyor arkadaşlar. S-Line'a özel amortisör tipleri de bu otomobilde var zaten. Yani şöyle çeyrek basıyorum gaza. Gaza çeyrek basıyorum. Rüzgar sesi geliyor. İşte bu sürtünme katsayısının ve biraz yerden yüksek olmamızın dezavantajı. Motor sesi yok abi. üç sıfır dizel motora biniyoruz. altı silindirli bu makina. Motor sesine dair hiçbir şey yok. Şu rejitliğe bakar mısınız? Sunroof'tan da biraz rüzgar sesi geliyor. Şu anda otomobilde dört kişiyiz arkadaşlar.
Şu an gazı ayağımı hissettiriyorum sadece, basmıyorum arkadaşlar. Akıyor yani, öyle bir ivmelenme var ki otomobilde. Yani şu an mesela hiç basmıyorum. Bastığınızda da torku hissediyorsunuz. Bakar mısınız? Yani tork geliyor. Ciğerinizde hissediyorsunuz ve bir anda yüz yetmişler yüz seksenler zaten kaçınılmaz oluyor. Çok farklı bir boyut. Yani bu X beş aslında arada kalmış bir model olarak düşünebilirsiniz. Hani ya X yedi var diyorsunuz, şey özür diliyorum, Q yedi var diyorsunuz. Hani daha heybetli, daha uzun. Ama bu tam anlamıyla aile otomobilinin kanıtı. Abi Q yedi çok geniş, çok uzun. Yani bu da aynı heybeti size veriyor kullandığınızda. Bunu direksiyondan da hissediyorsunuz. Ya gerçekten ben geniş, kalın bir otomobil kullanıyorum diyorsunuz yani. Onun haricinde şimdi direksiyon üzerindeki detaylar, buradan multimedyalar arasında, e, radyo geçişleri arasında işlem yapabiliyoruz. Şeyler Almanca, <laughs> arayüzler. İngilizce olsaydı bari kurtarırdık da abi, Almanca hiç yok ya. O zaman İhsan abi şey soralım. yüz kilometrede litre bazında ne kadar yakıyorsun? Onu hiç baktın mı, hesapladın mı?
Hesapladım, yedi nokta dört yakıyor. iki yüz otuz falan gidersin.
O zaman sen dedin command dediğin o farklı mı oluyor?
Litre litre.
yedi nokta dört litre mi dedin direkt?
Ya.
Abi süper o zaman.
Evet.
Ha.
Süper o zaman.
sekiz litreye kadar çıkıyor. iki yüzü geçersem.
Ne iki yüz kilometre hızla giderse.
Başka fas gitmiyor. iki yüz kilometreye ge- geçersem
Tabii iki yüz kilometre hızın üzerinde olursa sekiz litre diyorsun.
Be- bedava.
sekiz sekiz.
Bedava abi.
<laughs> Şöyle yani ben de dizel araç
<laughs>
altı altı buçuk litreye kadar düşüyor normal.
standart
yüzün altına iner. yüz otuz falan gidersem yüz yirmi yüz otuz.
yüz yirmi yüz otuzla gittiğinde altı nokta dörde kadar yakıtı düşürüyorsun.
Süper ya bu abi, iki tonluk araba.
üç bin motor bir arabada bu konforda hiç sayma yani.
Tabii. Kesinlikle iki ton. Senin Civic ne kadar yakıyor abi?
Aynen. O benzinli gerçi ama yani ben dizel araç da kullandım bir bin altı yüz bin beş yüz motorda. Ya o yüz otuzlara falan çıktığında zaten yedi litrenin üzerine çıkan genel itibariyle böyle bir şey var.
Değil mi?
Ya burada da aynı şeyi yapıp e, altı litrelerde kalması muazzam bir ekonomi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ya bu konforu yaşayıp bu konforu hissedip altı
Evet. Abi gücü
iki yüz
litreler hiçbir şey.
hissediyorsun. Yani ayağımın altında öyle bir taş var ki.
Evet.
Yani ez beni diyor. Yani çok gerçekten korkunç bir ivmelenme ya.
Aynen. Aynen.
Bakar mısın?
Aynen. Dün ben de kullandım.
Böyle bir şey yok.
Yani e, yüz elliye yüz altmışa işte daha ayağınızın ucuyla dokunduğunuzda geliyorsunuz ve sesi de sizi aldatıyor.
Tabii aynen öyle.
E, yani böyle bir e, fazla bir aynen e, ha kışlık lastik olmasına rağmen böyle e, fazla bir basmamış hissiyle oralara geliyorsunuz.
kışlık lastik var.
Abi aynen öyle. Bak tam onu söyleyecektim. Dün şimdi gelmeden önce e, yabancı forumlardan birçok araştırma yaptım bu otomobilin e, hissiyatlarıyla ilgili. Herkesin dediği şey şu. Otomobilde öyle bir tepkime var ki diyor, özellikle bu üç silindirli motorlarda, şey altı silindirli üç sıfır dizel ünitede şimdi sanki gitmiyormuş gibi bir hissiyat alıyorsun diyor. Sanki hızlı değilmişim gibi ama kadrana baktığında bir anda iki yüz olmuş diyor.
Evet. Evet.
Yani otomobil
iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk beşe kadar hiç şansı yok.
gidiyor abi. <laughs> Süper.
Evet.
Tabii e, Alman otobanlarında siz <laughs> biz burada abi yüz elliyi geçemiyoruz.
Yo, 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 orada da aynısı. Orada da sınırlar var.
Orada bazı otobanlarda mı sınır yok abi?
Evet.
Öyle mi? Yani hepsinde değil değil mi?
Yazıyor. Yok canım, olur mu? Aynı bura gibi. Bazı yerde yazıyor ki süratla yapabilirsin. Bazı yerde ki sürat şeyi kaldırılmıştır. Orada yapıyorsun.
Ha, İstediğin kadar yap.
Evet.
Abi peki şu an eminim ki bu videoyu izleyenlerin en çok dinlemek istediği kısım şurası olacak. Abi ne kadar bu otomobil orada?
Bu otomobil eski araba. Şimdi o iki bin on iki model.
<laughs> Sağ ol abi ya. <laughs> İhsan abi bizim bizim burada şu an bu otomobili satmak istesen bir milyon üç yüz bin lira falan ediyor.
E, bak bu otomobil,
Yani çok güzel bir para yani.
Şu anda orada satacak olsam mesela satmak.
hayır, şimdi ben söyleyeyim de ondan sonra.
Aynen, satmak istesen abi.
üç hafta önce bunu internete vermişlerdi orada. üç hafta önce telefon geldi bana. Abi neredesin? Araba müşteri geldi. on sekiz bin beş yüz liraya verecektim ya.
Evet. on sekiz bin beş yüz euro.
Euro.
Evet.
Ne yapıyor?
on sekiz bin beş yüz euro.
Kabaca orada dört yüz bin liranın altında.
Ne kadar yapıyor abi? üç yüz altmış bin lira.
Evet.
Evet.
Ha, aynen öyle. dört yüz bin lira yakın.
Üçte biri fiyatı gibi.
Abi bizim burada o parayı Ege'ye vermiyorlar ya. Yani Clio falan alamıyorsun yani. Güzel, ne güzel abi. Evet arkadaşlar.
sıfır yüz.
Ortalama yirmi bin euroya bu şekilde temiz yüz seksen bin kilometrede üç sıfır dizel gerçekten tam bir zevk makinesi Q beşe sahip olabilirsiniz. Ya şurada bir müsaitlikte bir sıfır yüz yapalım. Arkamız önümüz boş. Hafiften rampa. Çok az bir rampa, onu söyleyeyim. Dörtlü flaşörün yerini bulamadım.
E sağda hemen. Ekranın sağında.
Heh.
Ha.
Aslında güzel açık yerdeymiş ama. Şimdi ufaktan bir launch yapacağım size arkadaşlar. İhsan abi gazlayabilirim değil mi?
Esat o zaman.
Abi teşekkür ediyorum. <laughs> Arkada F birlerimiz yok. iki sıfır dizel ünitelerin çoğunda var F bir. Abi.
Şu anda yatırdı bizi.
Abi böyle bir şey yok.
Kafam geride.
Arka taraf kamera düzgün değil mi abi? yüz. Böyle bir şey yok ya. Aynı X altının hissiyatlarının aynısını alıyorum abi. Çok güzel gidiyor ya.
D'yi al şimdi.
Ka- kafamı iki üç saniye öne çekemedim yani.
Değil mi? <laughs> Abi bir de ben tam söylemeden yaptım, kusura bakmayın.
Evet ya, güzel oldu.
Çok rahat ya. Yani böyle yüksekte oturduğunuzu çok net hissediyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani mesela bir Vectra var iki sıfır. Abim atmosferik motorla kendisini şu anda bu yokuşta hani motoru bağırta bağırta bakın hiç kasma yok. Ya çok korkunç bir güç ya gerçekten. Yani şu otomobile bizim ülkemiz şartlarında binebilmek bile çok büyük bir lüks. Yani bu otomobilin M T V'si, vergisi, yakıtı yani bizde çok mühim dertler.
Hüseyin abi buradan giriyorum değil mi?
Okey, evet.
Yani yüz altmışla gidiyorsun. Hiçbir şey yok ya. Vallahi yüzde gidiyormuş gibisin abi.
Aynen aynen.
Hiçbir şey yok böyle otomobilde.
Ben de dün böyle kendi kendine ciddi hızlandığını fark edince arabanın sesini falan dinlemek yerine sürekli hız göstergesindeydi gözüm.
Değil mi?
Yani fazla aşmamak.
Evet.
Çünkü hissettirmiyor.
Biz normalde öyle yapıyoruz değil mi abi? Evet. Yani motoru dinlersin, rüzgar sesini dinlersin, otomobilin ne seviyede olduğunu anlarsın ama burada öyle bir durum yok.
Aynen, hissettirmiyor. Aynen.
Bak yattığını hissediyorum. Siz de hissediyorsunuz abi biraz.
Rahatsız edici değil, evet ya.
Çok güzel. Ya bu otomobili böyle abi kara götüreceksin.
<laughs>
Dört çeker sistemiyle yan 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 yani.
Aynen.
Şanzıman da yeni yapılmış ki hiç korkma abi. Ben ilk biraz ondan şey yapıyordum. Sen şanzıman hiç revize görme desem biraz e, korkuyorum abi ister istemez. Hani ya bizim elimizde kalmasın abi işte anladın mı?
Ya şimdi ben oradan bozuk şanzımanla geldim.
Ha, ha sen burada
Arızalı.
Evet.
yaptırdın zaten bunu değil mi?
Burada yaptırdım.
Evet.
Orada pahalıya mal oluyordu.
Burada biraz da
Evet.
Burada sağ olsunlar var, e, Muhsin falan aradı buldular.
evet, evet. Evet.
iki bin liraya aşağı kırk bin liraya mal oldu bana. Orada altı yedi bin liraya buluyordu.
altı yedi bin euro yani.
altı yedi bin euroyu buluyor orada.
Hı.
Hmm, orada çok pahalı evet.
Orada biraz da böyle çok spesifik işlere çok girme taraftarı değiller.
Yok şey yok.
Değiştiriyorlar, şey yapıyorlar bir takım şeyleri.
De- değiştiriyorlar çoğunlukla.
Burada biraz daha böyle detay yapıp uygun fiyata getirebiliyorsun.
Evet. Aynen öyle abi. Doğru. Uğraş. Evet.
Evet.
Bunun e, yanmış şeyler, balataları yanmış.
Evet. Bir de bunlar çift kavramalı abi.
Pompalar ne?
İki tane balata var.
E tabi.
İki tane manuel şanzımanın otomatikleştirilmesi.
Hı, biliyorum.
O yüzden pahalı çıkıyor zaten bunlar da.
Hı.
Hüseyin abi buradan sol değil mi?
E, yok, bir sonrakinden.
Bir sonrakinden.
Evet.
Zaten çocuk da dedi bizim hemşerimiz sağ olsun abi dedi, güzel bir şey yapalım dedi o zaman.
Hmm.
üç beş fazla çıkaramadı, güzel bir şey yapalım. Daha rahat.
En, en güzelini de yapmışsın. Kafan rahat olur yani. Araba sürmek e, benim fikrim böyle iki tip e, öyle nitelendiriyorum. Belki doğru belki yanlış. Böyle bir yüksekte böyle hakim pozisyonda bir araba kullanmak şimdiki gibi.
Değil mi? Evet.
İkincisi de böyle gerçekten bir konfor arabası gibi. Hani ben kullandığım Civic'ten yola çıkarak böyle senin oturup yani bir konfor arabası, yere yakınsın. Öyle bir hissiyat. İkisi de elma ile armutun tadı gibi. Yani bir şeyleri kıyaslamak belki çok şey değil ama yani böyle bir onun tadı başka, onun tadı başka.
Evet. Ama senin Civic de yüz seksen ikilik abi o da güzel yürüyor yani.
Dün şu o da o da güzel ama hani bunun da tadı başka bir şey. Yani arabaya oturuyorsun bir hakim pozisyonda, e, yüksekte sağın solun her tarafına hakimsin. O da başka bir lezzet yani.
Kesinlikle yani abi böyle sanki daha bir korunaklı hissediyorsun kendini.
Evet.
Yani biri sürtse vursa diyorsun yine çok bir bir etki yokmuş gibi.
Evet.
Çünkü gerçekten yüksektesin ve otomobilin içerisinde kullanılan malzemeler, kapıların kalınlıkları falan böyle bir tank gibi hissettiriyor abi, anladın mı?
Evet, evet.
Direksiyon mesela çok ciddi bir güven veriyor bu direksiyon. Yani çok net de bir direksiyon.
Evet.
Ya garip. Audi ya, Almanlar bu işi yapıyor abi ya. Yapıyor her seferinde.
Mercedes, Mercedes'i şu anda solladı şimdi.
Audi daha mı
Audi.
Audi.
Audi solladı.
önde diyorsun? Evet.
Mesela bizim ülkemizde bu otomobiller mesela Q beş çok çok fazla değil abi. Oralarda nasıl?
Orada da fazla değil ya. Ee,
Orada mesela daha çok binek.
binek ufak şeyler. Ben bunu izine gelip gel bu tarafa devam yolculuk yaptığım için de aldım. üç bin motor, üç bin motoru.
Evet. Sık
He,
Evet.
geliyorlar enişteler.
orada orada da pahalı. Yani şöyle diyeyim, yakıtı olsun, şey, sigortası olsun, vergisi olsun pahalı.
Hmm, orada da külfetli yani.
Tabii külfette onun için ben bunu satacağım. Benim bir dokuz vardı, iki bin motor vardı bende. O bir bambaşka. O, o bundan daha lükslü. O iki bin on beş idi.
Evet. Şey
Hmm.
Bu bunun aynısından.
X beş mi?
Hayır hayır, yine Q beşti tabii
Ha, aynısından pardon doğru
Aynı, aynısından
tabii.
evet bu şey.
bu iki, o üç bin şey iki bin idi. Bu üç bin.
Evet.
Yolda giderken ayarla, kilometre ayarla. Direksiyonu sadece arada bir elini vuruyorsun. Kendisi gidiyor. Suratı düşüyor, suratı radara uyuyor.
Yükseltiyordur o.
Hmm.
Hmm.
Öyleydi yani.
Bir de ben enişteme şunu sormak isterim ama eee, o X beş de kullandı. B M W X beşi de vardı.
Var da bu, bu ondan üstün.
Eee, o mesela on bu daha mı üstün diyorsun?
Daha üstün.
Abi herkes öyle söylüyor Hüseyin abi.
Evet.
Niye herkes öyle söylüyor biliyor musun? B M W biraz daha narin. Yani daha çok arıza veriyor.
Narin.
Yani elektroniksel aksam mı problemli.
Evet.
O yüzden herkes aynı bu cevabı veriyor İhsan abi.
Şimdi B M W'de şimdi ka- hayır hayır kapıya koymam.
Belki biraz daha geniştir. Şudur budur ama.
Niye şu anda ben şey ettim?
<laughs> Süper.
Yok yok kapıya koymam ben. Neden dersen X beş dünyada en hızlı çalınan araba, hırsızlık yapılan araba X beş'tir.
Niye abi, orada da mı öyle?
Tabii orada. Burayı bilmiyorum ben.
Evet, dün öyle bir bahsi geçti.
Orada Almanya'ya diyorum ben.
Hmm.
Dakika sürmüyormuş bir arabayı alıp gitmeleri. X beşi bunu alamıyorlar. Anladın mı sen?
Hı.
Bak evet, garip bir bilgi abi mesela, bilmiyorum.
Dün öyle bir diyalogumuz geçti enişteyle hatta ben
Evet. Çünkü benim başımdan olay geçti, onun için diyorum yani.
Hmm. Ha doğru evet bir şeyler olduydu doğru hatırlıyorum.
Evet, evet. Evet. Hakim bana söyledi yani böyle böyle değil.
Vay be.
Bir de ağlar mısın dedim. Kesinlikle dedim, kapıya koymam dedim. Hakim güldü.
<laughs> Evet eniştenin başından öyle bir şeyler geçmişti.
Evet.
Ee,
Çalmışlar bana satmışlar, ne bileyim ben arabayı.
Hmm.
Ha.
Vay be.
evet.
Arabanın e, Almanya'da da bir servisten çalmış, öbür serviste tamir etmişler.
Hatta Avusturya'dan mıydı? Öyle bir şey. E, Almanya'da mıydı?
Almanya'da hırsızlık yok mu yani?
Doğrudur doğru, evet. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Gerçekten çok sessiz bak şu aşamalarda falan.
Abi kesinlikle.
Yani dışarıda üç bin motor bir arabanın belki
Evet, içeride hiçbir ses yok. Baksana abi, benzinli bir otomobil kullanıyormuş gibiyiz.
Yok mo mo motorda ses yok canım motorda.
Süspansiyonu uzun yolda çok konforlu hissettiriyor ama hafiften böyle çukur yerlere girdiğinizde sanki aralığı daha kısaymış gibi hissediyorsunuz. Belki S-Line'dan dolayı böyledir arkadaşlar.
S-Line'den, S-Line'den.
Değil mi?
Evet.
S-Line'dan böyle. Süper İhsan abi.
S-Line.
Çünkü diğerleri daha bir tık daha geniş olabilir aralığı.
Tabii tabii tabii.
Bunu hissediyorsun yani, böyle bir rigidlik var arabada.
Hele bir sport paket olsa o daha be şey olur. Daha çok fazla hissedersin.
Esport paket.
Evet, sport.
Hmm. Hmm.
Ya abi yalnız çok ciddi bir güç var ya. Ve yani ez- ezemiyorum abi, ister istemez uçacak yani şey yapıyorsun, anladın mı?
Evet evet, onu
Altından kaçacakmış gibi hissettiriyor ama bir o kadar da güven veriyor aslında.
ayağın ucuyla bassan bile, aynen, ayağın ucuyla bassan bile çok ciddi bir fırlama yapıyor yani.
Abi ikinize de çok teşekkür ederim. İhsan abi oralardan geldim valla, video çektik.
Şimdi
Hüseyin abi sen de aracı oldun.
Yes, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim abi. Zaten senin sayende birçok video çektik.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Demek keyifle izliyoruz biz de, güzel oluyor.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ya insanları bilgilendirmek de bence önemli bir hizmet. Ee, yani bilmiyorsun, etmiyorsun, e, bir şeye giriyorsun ama birileri bunun hakkında bir bilgilendirme videosu çekmiş.
Evet.
Bu her şey için olabilir. Araba çok önemli tabii ki. Yani hepimiz bir, böyle bir şey yapacağımız zaman bir servet ödüyoruz adeta.
Aynen öyle abi.
Ee, yani bunun yanında alacağımız basit bir elektronik eşyada bile bir böyle bir bilgilendirme videosu çekmek artık bence e, bu zamanın e, çok önemli bir hizmeti. E, bunu yapan insanlardan da gerçekten ben teşekkür etmek istiyorum. Sana da bu konuda teşekkür etmek istiyorum.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Onlarca e, bilgilendirme videosu. Ne araba ne yakar, gider mi gitmez mi, arızası nedir? Ya bunları bilmek e, geçmişte olan bir şey değil. Bu zamanın dinamikleri. Bence çok önemli bir şey yerine getiriyorsunuz. Açığı kapatıyorsunuz. Biz, biz teşekkür ederiz size.
Abi çok sağ olasın. Ağzına sağlık. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Siz halen daha abone değilseniz lütfen bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
kaç kaç.
Sol.
Burayı...
Ha, sola durabilirsin.
Ha, tamam orayı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.